Merhabalar, ben Burak Üstün. Bu videoda on dört Aralık iki bin yirmide Yay burcunda gerçekleşecek tam güneş tutulmasından ve burcunuza etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi öyle bir dönemin içerisindeyiz ki e, ağır gezegenler Jüpiter ve Satürn Oğlak burcunun artık analitik dediğimiz son derecesine gelmiş durumdalar. Yani bu tutulma zamanındaki haritaya baktığımızda on dört Aralık'taki Satürn'ü artık yirmi dokuz derece Oğlak'ta görüyoruz ve Jüpiter'de yirmi sekiz derecenin sonunda o da yirmi dokuza geçiyor. Yani analitik bir dereceye geliyor. Analitik artık son geçiş derecesi demek. İşte bu zaman dilimi içerisinde bir takım bu e, geçiş zamanı öncesi artık eskinin gidip yeninin gelmesiyle ilgili olarak e, bir zorlanma, bir e, kriz, bir sıkıntı e, durumları olabilir. Artık konular neyse, e, yani dolayısıyla bu Oğlak Burcu'ndaki gezegenler hangi haritanızda alana geliyorsa bunlarla alakalı artık e, geçiş ve e, değişim olacaktır. Şimdi bu Jüpiter ve Satürn'ün Kova'ya geçişiyle alakalı da ayrıca bir video yapacağım. E, onu belirteyim. Şimdi e, burada haritaya baktığımızda tutulma haritasında yine Venüs'ü mesela yirmi dokuz derece E, Akrep'te e, göreceğiz. Dolayısıyla on beş Aralık'a kadar süren bu VenüsAkrep süreci, yani bir gün bakın sürüyor on dört Aralık on beş Aralık arasında e, Jüpiter ve Satürn Oğlak konumlarıyla uyumlu açı yapıyor. Yani ilişkilerden yana artık son noktada e, bir takım e, uyumlu etkileşimlerle e, olabilecek bir e, geçiş olacaktır. Tabii ekme biçme, yani ne ekerseniz onu biçersiniz durumları da var. Bir takım işlerle ilgili kısmetlerle alakalı da uyumlu etkiler olabilecektir bu son nokta içerisinde. Onu söyleyeyim. Ardından da zaten devamında bu geçişle birlikte bir takım etkiler kendini gösterecektir değişim olması açısından. Ve VenüsYay da burada çok önemli çünkü yöneticisi Jüpiter Kova'ya geçecek on dokuz Aralık'ta. Dolayısıyla VenüsYay da on beş Aralık'ta gelmiş oluyor. Dolayısıyla beraber bir uyumlu etkileşim yine olacak. Yani Yay burcu ile Kova burcu arasında uyumlu etkileşimin olduğu bir zaman diliminden de bahsedebiliriz. Bu da bir kısmetleri açıcı bir durum. Fakat burada kısmetlerin şekli değişiyor. Onu da ifade edeyim yani. Dolayısıyla değişimlerin olduğu bu dönemde bir takım kararlar almak doğru olmayacaktır. Yeni girişimler bakımından mesela on dört Aralık tutulma zamanı, evet güçlü bir yeni ay, bir tohumlanma zamanı ama hemen geçişler var. Yani birkaç güne, bir haftaya yayılan e, gözlem çok önemli oluyor bir takım hareket ve e, girişimler bakımından, onu ifade edelim. Dolayısıyla bu geçişleri de gözetmek gerekiyor. Yani aşamalı bir e, geçiş olacak. E, öyle ki yani Güneş ve Ay'ın e, kavuşum durumuna tutulma e, diyoruz. Tabii yeni ay olmuş oluyor aynı zamanda. E, Jüpiter ve Satürn de Kova burcunda kavuşacaklar. Ne zaman? yirmi bir Aralık'ta. E, dolayısıyla e, bu e, ikisi arasındaki zaman diliminde e, biraz e, durumları e, iyi gözlemlemek e, ve ona göre hareket etmek ve bu yeni geçişe göre e, durumları ayarlamak da e, gerekecektir. Onu ifade edelim. Şimdi bu tutulma haritasına baktığımızda önemli bir konu var. E, o da nedir? E, öncelikle bu e, tutulma sadece Güneş ve Ay'ın konumundan oluşmuyor. Yanında Merkür de var. E, aynı derecelere yakın Yay burcunda ve zaten e, on beş Aralık itibariyle de Venüs de geliyor buraya. E, dolayısıyla ne olmuş oluyor? Yay burcunda güçlü bir e, stellium yakın gezegenler arasında. Bunu görüyoruz. E, ve burada e, daha da konunun e, biraz daha, yani bu konuya spot ışığı tutulması söz konusu. E, Yay burcu e, tabii inançlarla, ideolojilerle ilgili olumsuz etkisinde daha radikal, daha e, fanatik olanla ilgili e, inançlar açısından e, tabii kurumsal bakımdan eğitim, hukuk kurumları bunları ifade ediyor. Uluslararası ilişkiler, e, medya ile ilgili konular, habercilik yapan kurumlarla ilgili konular bundan e, etkileniyor. Tabii bir yeni ay zamanlaması olduğu için tutulma, güneş tutulması burada e, bir başlangıç. Yani işte Yay burcunun arketipi olan e, ok figürüyle ilgili olarak büyük hedefler, uzak hedefler e, deriz. E, dolayısıyla burada yeni bir e, hedef belirleme e, zamanına gelinmiş oluyor ve yöneticisi Jüpiter işte Oğlak'ta ve Kova'ya geçecek. Dolayısıyla bunu da gözetmek gerekiyor. Tam bir geçiş zamanına geliyor. E, onu ifade edelim. Bir takım işlerle, güçlerle alakalı artık bazı son noktalara gelip düzenlemeler, sistematize etmelerle ilgili son noktaya gelip artık daha e, biraz daha Kova'nın ifade ettiği daha elektrikli konular e, ortaya çıkacaktır. Yani biraz Jüpiter Kova ile birlikte hızlandırmalar geliyor her ne kadar e, Satürn Kova'da e, olursa olsun. Onu ifade edelim. Dolayısıyla hem Kova hem Jüpiter yapısı bağımsızlıklar ve özgürlüklerle ilgili, buluşlar, keşiflerle ilgilidir. Dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz süreçte işte otuz Kasım İkizler Ay tutulması, ardından on dört Aralık tam güneş tutulması, bu İkizler Yay aksı ülkemiz açısından işte bu e, korona ile ilgili, yolculuklarla ilgili e, bunları içine alan sınırlamaları da getirdi. E, onu ifade edelim. Özgür hareket ve yayılımla ilgilidir. Yazılarımda da belirtiyorum. E, yani yazılarımı e, Astrolog burak üstün nokta com'dan da okuyabilirsiniz. E, ve e, bu zaman dilimindeki olaylarda tabii hani ben otuz Kasım'da mesela demiştim ki otuz Kasım için yani yazdığım yazıda hani bu sınırlanmalarla ilgili durum daha da ileri gidebilir. Bunun e, ne olduğunu tam olarak göreceğiz dedik ve otuz Kasım'da e, bir açıklamayla ne oldu? Bir takım sınırlanmalar geldi. E, dolayısıyla astroloji bu noktada Türkiye astroloji haritası bakımından e, bunu net olarak gösteriyordu aslında. Yani astrolojinin ifade ettiği bu devinim, bu geometri işte bir takım sebep sonuç ilişkilerini ve tekamül, evrim açısından ne durumda olduğumuzu aslında çek etmek, kontrol etmek bakımından iyidir. Ee, yani burada sınırlanma olmazsa olumsuz bir yayılım olacağını ifade etmiştik. Yani buradaki sınırlanma kararı da e, tam da astrolojinin uyardığı şekilde doğru olmuş oldu. Şimdi e, bu zaman dilimi içerisinde bu korona aşısıyla alakalı konuda da özellikle ben demiştim ki hani uluslararası ilişkiler, e, işte burada aşının eşit dağılımı konusu, çünkü ölü aşı var, canlı aşı var, e, bunlarla ilgili konular var. Bunlar da gündem e, olabilir tabii ki. E, şimdi e, burada hareketlenme e, dönemi e, olacaktır e, bir şekilde. Aralık ayıyla alakalı, işte bu aşılarla alakalı konular e, haberlerde özellikle yayınlandı. E, birçok ülke Aralık ayında harekete geçti ve yine e, bu zaman dilimi içerisinde de bu geçişle birlikte, özellikle Jüpiter'in Kova'ya geçişiyle birlikte e, bu noktada önemli gelişmeler bekliyorum ki Jüpiter Kova, işte Satürn Kova gerçekten işte insanların bir araya gelmesi, e, daha birlikte hareket ederek bir takım işte buluşlar yapması, işte bilimsel olarak hareket etmesi noktasında önemli bir işarettir ve e, bu noktada e, bir takım çözümlerin geleceğini düşünüyorum. E, Jüpiter Satürn Kova kavuşumuyla birlikte, ama e, onun öncesinde hareketlenmeler işte bu güneş tutulmasıyla birlikte de daha da e, kendini gösterecektir. Bu aşı konusuyla alakalı e, olarak e, onu ifade edelim. E, böylece özgürlükler konusu, işte Satürn Kova'ya geldiğimizde geldiğinde sınırlanmalardan bahsediyoruz ama Jüpiter'in de gelimiyle bir şekilde ne oluyor? E, durum e, biraz daha burada dengelenmiş e, olacak. E, tabii Jüpiter'le de uyumlu bir tutum göstermek e, gerekiyor. E, burada e, onu da e, ifade edelim. Şimdi tabii daha hani e, iyimser ve yayılımcı bir etkiden bahsediyoruz. E, Jüpiter'le e, burada Satürn daha e, daralma ve sıkıntıları ifade ediyor. E, onu e, söyleyelim. Dolayısıyla burada e, bir takım endişelere e, gerek olduğunu düşünmüyorum. E, yani aşılarla alakalı işte sıkıntılar, e, gündeme getiriliyor sürekli. E, işte bir panik oluşturuluyor. E, fakat e, şu anda içinde bulunduğumuz e, ekodo, ekonomik durum içerisinde de e, biraz tabii bu noktada e, mantıklı e, hareket etmek de e, gerekiyor. E, onu ifade edelim. Dolayısıyla e, gereksiz endişeler olmaması e, gerekiyor. E, çünkü e, hakikaten e, bu yayılımla alakalı konuda e, olumsuz e, etkiliyor e, ülkemizin durumlarını. E, çünkü altı on iki aksında Türkiye astroloji haritasına göre bunu ifade etmiş olalım. Şimdi e, burada e, zamanlama olarak bakarsak e, Venüs'ün Yay burcundaki konumu, Mars'ın Koç burcundaki direkt hareketi ilişkiler bakımından e, ateş elementleriyle alakalı olarak bir takım girişimler bakımından oldukça kuvvetli, açık, rahat e, durumları da e, ifade ediyor. Daha keşifçi, daha maceralı, daha heyecanlı, daha e, özgür hareket etmek söz konusu olabilir. Sosyal anlamda, ticari anlamda e, bir takım genişlemeler, rahatlıklar e, olmasını bekliyorum açıkçası. E, yani bir takım dönüşüm ve değişim zamanının içerisindeyiz. İyicil e, anlamda olduğunu düşünüyorum. E, bu Jüpiter ve Yay etkileriyle. Şimdi e, burada e, tabii e, şöyle bir baktığımızda tutulma haritasına Merkür'ün e, özellikle Neptün'den yaptığı bir kare açı var ki ay düğümlerine de yapmış oluyor aynı zamanda. Yay burcundaki Merkür, e, kuzey düğüm e, ikizler ve güney düğüm yay e, konumlarında. Dolayısıyla tam bunun e, orta noktasında da balık Neptün görünüyor. Dolayısıyla burada bir takım seçimler yaparken de iletişim, anlaşmalar, sözleşmeler, laf inetimi olurken de bir takım e, konulara iyice dikkat etmek, aldanmamak e, gerekiyor. Onu ifade edelim. Çünkü yanılgılarla ilgili olabilir Neptün. E, bu bakımdan sıkıntı e, yaratacak şeylere dikkat etmek gerekiyor. Yorgunluklara dikkat etmek gerekiyor. Dinlenme konusuna dikkat etmek gerekiyor. Neptün'den ilgili olarak fanteziler, hayaller, e, işte metafizik konular, yanlış haberler, bunlara dikkat etmek gerekiyor bu zaman dilimi içerisinde, onu söyleyeyim. Ve burada yirmi üç Aralık'ta mesela, öyle söyleyeyim, yirmi bir Aralık'ın ardından yirmi üç Aralık'ta, yirmi bir Aralık'taki Jüpiter-Satürn kavuşumunun hemen ardından Mars Koç, Ay Koç konumu bir araya geliyor ki Ay bir tetikleyicidir, yakın bir gezegendir. Oğlak'taki Plüton'la kare konumda bulunuyorlar. İşte bu zorlayıcı, baskıcı bir zaman dilimi olabilir. E, bu zaman diliminde işte başkalarıyla uğraşmak yerine kendi üzerinde uğraşıp dönüşüm, değişim yapmak, işte bir takım e, birikmiş enerjileri doğru yönlendirmek önem arz edecektir. E, onu ifade etmiş olalım. Burada kontrol konusu e, önemli olacaktır. E, Mars ve Ay Koç burcundayken e, onu e, ifade edelim. Bu zamanlamaya biraz dikkat e, gerekiyor. E, Merkür Neptün açısını söyledik. Ona da oldukça yanılgılar bakımından dikkat etmek gerekiyor ki Neptün'ün tam tersi bir Plüton'dur. Yani bir ne kadar odaklanmayla alakalı sıkıntı varsa Neptün'de, Plüton'da bir şeye aşırı odaklanma ve takıntıyla ilgili olabilir. E, buna dikkat etmek e, gerekiyor. Şimdi burçlarımıza gelirsek, şimdi Koç burcuyla başlayalım yine. Şimdi bu Yay burcundaki gezegenler ve tutulma ee, özellikle dokuzuncu evlerinden onları etkileyecek. Dolayısıyla burası geniş bir açılımla alakalıdır. İnançlar ideolojilerle ilgilidir. E, yurt dışı, işte ticari konular, eğitimle ilgili konular. Bu konularda yeni başlangıçlar e, olabilecektir. Yeni bir bakış açısı olabilecektir. E, onu ifade edelim. Genişleme açısından ve zenginleşme açısından da rahat hareket etmek bakımından da önemli olabilecek e, etkiler e, bunlar. E, ve burada e, Mars Koç konumu birinci eve geliyor, e, uyumlu bir açı yapıyor. Yani burada Koçların yöneticisi e, Mars da uyumlu açıyla bunu bayağı girişim zamanlaması olarak destekliyor. Onu ifade etmiş olalım. Şimdi boğa burçlarına gelirsek, boğa burçları tutulmayı sekizinci evlerinden yaşayacaklar. sekizinci evdeki durum biraz daha krizli, zorlu durumları ifade edebilir. Ee, Yay burcu e, bu noktada işte bir takım eğer alım, satım, ticaretle alakalı konular varsa, uzaklarla ilgili konular varsa burada biraz e, zorlayıcı durumları ifade edebiliyor. İlişkilerdeki değer konusu yine önem arz ediyor ve bu ortaya çıkacaktır e, bu noktayla alakalı. Çünkü güneş geldiği noktayı spot ışığı e, yapar ve aydınlatır. E, onu ifade edelim. Dolayısıyla bu tutulma noktasında e, ortak olarak neler yapılabileceği, ilişkilerle alakalı konular, işte bir takım maddi konular, faydalar konusu, bankalarla ilgili ve para konularıyla ilgili durumlar e, kendini ortaya çıkacaktır e, ve burada yeni bir başlangıç durumu e, söz konusu olabilecek. İkizler Burcu'na gelirsek, İkizler Burçları yedinci ev eş, ortak, partner noktasından bu etkiyi alıyorlar. Sözleşmeler, anlaşmalar olabilir, yeni başlangıçlar olabilir. E, ilişkilerle alakalı yeni bir e, bakış açısı e, gelişebilir bu noktada. E, burada partnerlerle alakalı konular, yurt dışıyla alakalı kişilerden gelecek etkiler, e, bir takım inanç, ideoloji, felsefelerle ilgili konularla e, karşılaşabilirler. Onu ifade edelim.
E, ve burada e, destek, uzlaşı bakımından e, dikkat edilmesi gereken de bir zamanlama olduğunu ifade ediyor. Çünkü sözleşme, anlaşma olabildiği kadar e, bu yay burcunun ifade ettiği konularla alakalı bir e, zıtlaşma konumu da olabilir. E, burada ayna tutup gelişim bakımından e, ayna tutma noktasıyla, yani davranışıyla e, daha çözümlemelere e, gidilebilir. Çünkü e, burada karşıt burçlar biraz daha işte zaaf veya zayıf noktaları gösterebiliyor e, kişi için e, ve e, bir şeyleri tamamlamak bakımından da önem arz ediyor. E, onu ifade edelim. Yengeç e, yükselenlere gelirsek, yengeç ve yengeç yükselenler altıncı evleri e, bu tutulmayla aktif hale geliyor. Burası işte her türlü çalışma alanı, işlevsellik alanı ile ilgili, rutin düzenleriyle ilgili burada yepyeni bir başlangıç yapmak söz konusu olabilir. Ee, çalıştıkları yer varsa burada iş arkadaşlarıyla ilgili konular, yeni bir işlere başlamak, burada yeni bir rol almak söz konusu olabilecektir. Sağlık, bakım, estetik konularıyla alakalı da burada e, bir takım e, başlangıçlar, düşünceler, e, hedefler e, olabilir. E, onu ifade edeyim bu konularla alakalı ve çalışma hayatıyla alakalı. E, ve e, burada e, tabii e, bir şekilde şifalanma ve arınmayla alakalı da konular var. Yani beslenmeyle ilgili konular da var. E, kendine bakımla alakalı konular var. E, burada burası spot ışığında olacak ve e, yeni düşünceler oluşturabileceksiniz bu konularda. Şimdi aslan burçlarına gelirsek, aslan ve aslan yükselenlere beşinci evlerinden bu etkiyi alıyorlar ki çok kuvvetli bir etki. E, tam işte kendini gösterebilecekleri, sunabilecekleri, ortaya koyabilecekleri bir zaman. Aşk hayatıyla ilgili e, bir zaman olarak da oldukça e, verimli olabilir. Kendilerini gösterebilecekleri bir zaman olabilir ki burası işte tiyatroyu, sahneyi, riske girilen durumları, kendini göstermeyi ifade ediyor. Bir takım tanıtımları ifade ediyor. E, reklam olabilir vesaire olabilir. E, kendini göstermek bakımından iyi ve spor ve aktivite e, bilinci burada daha fazla gelişebilir. Daha aktiflik bilinci gelişebilir. E, onu ifade edeyim. Çocuğu olanlar varsa onlarla ilgilenmek e, yine ön planda e, olabilecektir. E, yeni hobiler ortaya çıkabilir. E, eğlenceli hobiler, oyunlar e, ortaya çıkabilir.
Bu zaman dilimi içerisinde e, biraz kendini e, eğlenceye verme, e, kendini mutlu etme, bir uğraş bulma bu noktada durumları var ve yönetici idareciler bakımından da e, daha kendilerini ortaya koyup gösterebilecekleri bir zaman dilimi olmuş oluyor. Şimdi Başak ve Başak yükselenlere gelirsek, Başak ve Başak yükselenler burada dördüncü evlerinden bu etkiyi alıyorlar. İşte yuva evleri, ebeveynle ilişkiler, işte bir takım eğer değişim durumları varsa bu ev konuları olabilir. Yani iç olabilir, taşınma olabilir, iç dekorasyon olabilir, aileyle ilişkilerle ilgili konular olabilir. Burada tekrar bir gelişim noktası, bir iletişim noktası olacaktır, düzenleme noktası olacaktır. O bakımdan diyorum, içsel bir zenginliği, rahatlama isteğini de gösteriyor. Onu ifade edelim. Bu dördüncü ev konumu ve kariyer noktasına da tabii yansıyacak etkiler olacaktır. Bunlar yani içteki dıştakine yansıyabilecektir. Onu ifade edelim. Terazi ve terazi yükselenlere gelirsek, e, terazi yükselenler üçüncü evlerinden bu etkiyi alıyorlar ki çevreyle iletişim, e, hareketlilik, işte kardeş gibi, komşu gibi kişiler, e, direkt kardeşler e, etki alanı altında olmuş oluyor. Yolculuklar, eğitimle ilgili konular e, bu noktada daha aktif oluyor. Bir şeyler yazanlar, çizenler varsa e, bu noktada yeni başlangıçlar da olabilir. İşte bir takım yolculuklar ve eğitimlere de tabii yeni başlangıç e, olarak olabilecektir. E, ticarette uğraşanlar varsa bu noktada iletişimler e, ortaya çıkabilecektir e, güçlü bir şekilde e, ve burada söz ve iletim konusu da e, önem e, arz ediyor. E, onu ifade etmiş olalım. Sözleşmelerde bu noktada dikkat gerektiren durumlar e, olabilir bu zaman dilimi için. E, Akrep burcundaki e, etkilere gelirsek, akrep ve akrep yükselenler ikinci evlerinden etki alacaklar ki akrepler zaten maddiyatla ilgili bir aks, yani e, değerle konusuyla, özdeğer konusuyla da ilgili e, akrep boğa aksı ve e, akrebin ikinci evden aldığı bu etkiyi, yay burcundan aldığı etkiyi yükselen akreplerin e, burada kişisel beceriler, değer, üretim, ne yapabilirim, ne edebilirim konusunu e, gündeme getirebilecekleri bir şeyler yaratmak noktasında harekete geçmek, işte maddi konularla alakalı işte bir takım girişimler, e, işte eşya alımı olabilir. E, bir takım faaliyetler olabilecektir. Bir takım harcamalar olabilecektir. E, onu da ifade edeyim. Kısmetler noktasında e, bu e, yeteneklerle, becerilerle de ilgili olarak e, bir takım e, gelişmeler olabilecektir. E, burada bir bilinç tekrar e, bir başlangıç e, yaptıracaktır e, akrep burçları için. Şimdi yay ve yay yükselenlere gelirsek tabii birinci evlerinden alıyor yay yükselenler bu etkiyi ve çok güçlü tabii bir başlangıç noktası olmuş oluyor. Özellikle fiziksel, sportif faaliyetler, girişimle alakalı konular, kendini ifade etme, kendini gösterme bakımından ön planda olabilecekleri bir zaman dilimi olacaktır. Onu ifade edelim. Ve burada sağlık konusu, sağlıkla alakalı bilinç, istekler, arzular ve kendilerini motive eden, hareket getirecek bir takım yönelim ve hedefler burada daha belirli bir şekilde ortaya çıkacaktır ve buna göre bir yeni hareket başlangıcı, bir stratejisi ortaya çıkacaktır. Bunu ifade edelim. Ve tabii işte eğitim konusu, akademi konusu, ticari konular en başta yay burçlarıyla ilgili konular olmuş oluyor. Onu da öyle ifade edelim. Ve oğlak ve oğlak yükselenlere gelirsek on ikinci evlerinde alıyorlar ki burası daha tabii gizli bir alan, daha bilinç dışı ile ilgili bir alan, kolektifle ilgili bir alan. Burada rüyaların aktif olduğunu, görülerin aktif olduğunu söyleyebiliriz. Ne var ki Oğlak Burcu çalışan, daha materyalle ilgili, nesnelle ilgili bir burç. E, ve burada tabii on ikinci ev işte bir takım dinlenme gerekliliğini ifade ediyor. E, çalışmalar bakımından e, kendini dinlemeyi ifade ediyor. Yine bir izolasyon konusu e, ihtiyacı da ortaya çıkabilir. Bu bakımdan biraz çekilme, hayattan çekilme ve dinlenme noktasıyla ilgili konu olabilir. Tabii bu noktada işte meditasyonla ilgili olması, rüyayla işte biraz gevşek bırakmayla ilgili olması on ikinci evin e, bu konuyla ilgilidir. E, fakat şunu da ifade edelim. on ikinci ev fedakarlıkların, hizmetin alanıdır. Toplumla ilgili bir fedakarlık, bir hizmet, bir proje, bir girişim, e, yani kolektif anlamda bir benlikle yapılacak şeyler için de e, bir önemli zamanlama olmuş oluyor. E, onu da e, ifade etmiş olalım.
Kova burcuna gelirsek, kova burçları, kova yükselenler on birinci evlerinden bu etkiyi alıyorlar ve bu etki e, özellikle zaten onların doğal evi olan on birinci evde olmuş oluyor. Dolayısıyla e, ne olmuş oluyor? Burada topluluk, biz bilinci, beraber harekete geçme, topluluk içerisindeki rol, gruplarla ilgili çalışmalar, organize faaliyetler e, bakımından yeni bir başlangıç, yeni bir girişim, yeni bir proje e, zamanı, yeni bir harekete geçiş dönemi, burada yeni bir bilinç gelişimi e, olabilecektir. E, onu ifade etmiş olalım. Yeni projeler, işte sahneyle ilgili konular beşinci evdir. Onun karşısı on birinci ev. Beraber yapılacak projeler bakımından e, e, bu noktayla ön plana çıkmak bakımından önemli olabilecektir. Şimdi balık ve balık yükselenlere gelirsek, balık yükselenler onuncu evlerinde bu etkiyi yaşıyorlar. Tabii burası kariyer alanı, mesleki alan bağlantılı, toplum önündeki durumla, konumla ilgili. Dolayısıyla burada yeni bir başlangıç, bir girişim noktası oluşabilecektir. Kariyerle alakalı, toplum önündeki konumla alakalı durum oldukça belirgin şekilde balık yükselenler için görülüyor ve bir takım hususlarda, yani bilinç olarak, zihin olarak, kendini ifade olarak ön planda olabilecekleri bir zaman dilimi olacakla, olacaktır. Ve burada iş kariyer noktasıyla alakalı, ilişkiler noktasıyla alakalı, çünkü Venüs de buraya geliyor. Bir takım durumlar kendini oldukça gösterebilecektir. Onu söyleyelim. İlişkiler burada, iş ilişkileri, kariyer anlamındaki ilişkiler, bir takım kişilerle tanışmalar ön planda da gözüküyor ve inanç ve kendine inanç noktasıyla alakalı da, özgüvenle alakalı da değerler daha tepe bir noktaya geliyor. E, ideolojik konulara bakımından değerlendirilirse de burada tabii e, yay burcunun abartısına e, dikkat etmek gerekiyor e, ve yine balık burcuyla yay burcunun birleşiminde özellikle inanç ve teslimiyet konusuna da e, dikkat etmek e, gerekiyor. Bazı şeyleri abartmamak e, gerekiyor. E, onu da ifade etmiş olalım. Bolluk ve zenginlik gezegeni çünkü balık da sınırsızlıklarla, hayallerle, beklentilerle ilgili olabilir. E, burada biraz daha dengeli yönetim e, iyi olacaktır e, diyorum bu zamanlama e, bakımından. E, ve bu şekilde de e, burçlarımızı tamamlamış oluyoruz. E, bu konularla ilgili detaylı yine yazılarımı astrolog burak üstün nokta com'dan okuyabilirsiniz. E, görüşmek üzere diyorum efendim.